Dolortriptan migren ataklarının tedavisinde kullanılan bir ilaçtır. İçeriğindeki etken madde almotriptan'dır. Almotriptan, triptanlar olarak bilinen bir ilaç sınıfına aittir ve migren ağrısının hafifletilmesine yardımcı olur. Dolortriptan nasıl çalışır? Dolap, Dolortriptan beyindeki kan damarlarını daraltarak ve sinir uçlarındaki iltihabı azaltarak etki gösterir. Bu sayede migren ağrısı, bulantı, kusma ve ışık, ses hassasiyeti gibi semptomları hafifletir. Dolortriptan nasıl kullanılır? Dolortriptan migren atağı başladığında mümkün olan en kısa sürede alınmalıdır. Genellikle önerilen doz on iki nokta beş miligram'dır. Gerekirse ilk dozdan iki saat sonra ikinci bir doz alınabilir. yirmi dört saat içinde yirmi beş miligram'dan fazla alınmamalıdır. Dolortriptan su ile birlikte ağız yoluyla alınır. Doktorunuzun talimatlarına uygun olarak kullanın. Dolortriptan'ın yan etkileri. Dolortriptan genellikle iyi tolere edilir. Ancak bazı kişilerdeki aşağıdaki yan etkileri görülebilir. Baş dönmesi, uyuşukluk, mide bulantısı, kusma, ağız kuruluğu, göğüs ağrısı veya sıkışması, kas ağrısı, yorgunluk. Nadir durumlarda daha ciddi yan etkileri de görülebilir. Bu nedenle herhangi bir yan etki hissederseniz doktorunuza danışmanız önemlidir. Dolortriptan'ın kimler kullanım, kullanmamalıdır? Dolortriptan aşağıdaki durumlarda kullanılmamalıdır. Kalp hastalığı ve ya inme öyküsü olanlar, kontrolsüz yüksek tansiyonu olanlar, karaciğer ve böbrek hastalığı olanlar, triptanlara veya ilacın diğer bileşenlerine alerjisi olanlar, hamile veya emziren kadınlar. Önemli notlar. Dolortriptan kullanmadan önce mutlaka doktorunuza veya eczacınıza danışın. Dolortriptan migren önleyici bir ilaç değildir. Sadece migren ataklarının tedavisinde kullanılır. İlacı kullanmadan önce kullanma talimatlarını dikkatlice okuyunuz. Eğer başka bir ilaç kullanıyorsanız doktorunuza danışınız. Arkadaşlar kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.
Ancak doktorunuzun veya eczanızın eczacınızın önerdiği dozu takip etmek.